mezarların önünden geçerken teyplerin sesini sonuna kadar kısıyorlar ya. He. Ne var bunda güzel kardeşim? Bu dediğin senin ölüye saygı. Bunu herkes bilir. Ne alakası var birader? Burada yatan gariplerin canı sıkılmıyor mu sanıyorsun sen? Onların da canı bir Serdar Ortaç dinlemek istemez mi? Efendim söyleyeyim ne bileyim bir Mustafa Sandal olur, bir atıcı olur. Bunu istemiyor mu sanıyorsun sen? Ben var ya her buradan geçişimde teybin sesini sonuna kadar açıyorum ha. Hadi beyler hadi, ses kısın ya. Sırası size ya. Konuşma lan, zarı öpüyoruz burada. Sönüşledin bizi. Hiç. <laughs> Yolla. Hadi birader be, ha? Birader ben senin kadar sıfıra sıfır, elde var sıfır bir tane adam görmedim ya. Hani lan bu sefer kazanıyorduk? Ha gene hepik gene hepik. E şimdi biraderim orada ölülerin arkasında muhabbet yaptık ya. İşte orada bir cenabetlik oldu. Siktir lan senden büyük cenabet mi var? Göt. Tuh. Yeter. Altlar <laughs> ettir. Eksik olma Necmi baba. Ne demek evladım her zaman bekleriz. Sağ Hadi. olasın. Selametle. Hadi. fakirler. Amına kodumun zenginleri. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıdır. Tamam anladık. Siz tilkisiniz. Ama ben kürkçü dükkanı değilim. O zaman dönün lan. İp Sen olmasan, şu stresli iş hayatı beni hasta edecek. Ulan Nizam abi, böylesi bir imparatorluğu bir pice bırakıyorsun ya. Yani. Alo. Malı ambalajladık, hediye paketi yaptık. Bu akşam yola çıkacak. Hayırlısıyla yarın elinde olur Cevat kardeş. Sağ olasın Ziya baba. Sana da borçlandık. Estağfurullah Cevat kardeş. Borç morç yok. Nizam'ın babanın da ellerinden borcumu öderim Ziya baba, öderim. Ulan nelerle uğraştırıyor beni soktuğumun pici? Cemil! Buyur abi. Şahin geldi mi? Yok abi, arkadaşlar almaya gitti. Gelirler birazdan. Ara sor bir an önce gelsinler de bu iş artık bizden çıksın. Emredersin abi. 샤이엠 마버지 크야. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Helal olsun baba. Birader elleme ne olur şu arabayı Allahını seversen elleme bak. Altan. Ne var lan? Şu arabanın anahtarlarını istesene babandan be. Ha. Oğlum ölüden göt isteyeyim onun verme ihtimali daha yüksek belki al sana götler yani. Birader tüm hayatımız boyunca 31'den başka bir numaramız yok. Ne olur bir kere şu arabayı istesen baban. Peder bu arabayı benden daha fazla seviyor, bilmiyor musun? Siktir lan! Senin var ya, yemin ederim böyle bulurum lan! Artık, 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 Altan. Söyle <LC1> Al, kardeşim benim. Ne olur be güzel kardeş. Kardeşim. İste şu arabayı be. Ha? Ne olursun bir kere istesen. Hem var ya, sen bu arabayı istersen var ya... ...o Emre götürün davasını söndürürüz be kardeşim. Yürü. Aa, geliyorum. Geliyorum. Ah! Baba! Babacım. Selamünaleyküm Necmi amcacığım. Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun. Saygılar bizden estağfurullah. Ne istiyorsunuz lan? Hayvan eti yemişler. Ne istiyorsunuz? <laughs> Dikkatli <laughs> izle. Tamam. Selamünaleyküm Necmi amcacığım. Öpeyim. Git, git. Gidin lan. Dükkanın bereketini kaçırmayın. Hadi gidin. Allah'ını seversen bak şakalara bak. Be. Bereket falan diyor ya. Necmi amca çok komik adamsın ha. Ne şakası be. 50 yaşıma geldim daha sizin gibi iki tane ziyanlık görmedim. Sen neredesin lan? Hani bugün anana yardım edecektin? Ha? ha? Benim baba çok mühim bir işim çıktı o yüzden uğrayamadın mı Halide'nin yanına? Ama ben benim hatırladığım en son 20 sene önce eve iki tane ekmek götürdüydün. Ondan başka işin oldu mu senin? Ee, şeye gitti bu Necmi amca. Ben şeye gitmedim mi ee, baba? neye gitti? Ne? Ne? Bak şimdi ne ne yapıyor? Hareketleri bak görüyor şimdi. musun? Allah seversen. <laughs> Necmi amca çok komik adamsın. Nasıl yüzün ciddiye bak. Ne? Ama ne? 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 Çok komik adamsın ha. E ne yapalım be Necmi amca? Kanımız kaynıyor genciz. Kafanı sıkıyor. <laughs> ha? Ulan 30 yaşına geldiniz hala bir baltaya sap olamadınız. Bırakma sap olamadınız sap sap. Aman icma mı şimdi bak öyle değil mi? Saplık konusunda birinciliği kimseye <laughs> vermiyoruz değil mi? Allah'ın zarzı. Allah Allah, böyleyiz ama Şerefsizler. <laughs> Efendim? Neyse baba ya bu tatsız konuları vallahi bir kenara bırakalım artık. Tabii. Biz sana esas ne söylemeye geldik sen bize hep laf dolandırıyorsun. Hiç. Bir türlü konuşturtmadın bak. Biz pazartesi gününden itibaren evet. çalışmaya başlıyoruz baba. Aa, ya. Peki nerede çalışmaya başlıyoruz? Nerede çalışıyoruz? Nerede? Burada baba senin yanında. Evet. Burada. Evet. Benim yanımda. Aynen evet. tabii ki de. Ulan sizi 23 Nisan'da başbakanlık koltuğuna otursalar 10 dakikalığına memleketin içine sıçarsınız be. Vatan hainleri. Aa, hayır Necmi amcacığım biz akıllandık be. Val geçen gün cuma namazına bile gittik yeminle. Ha, sen de bir şey söylesene güzel kardeşim. <laughs> Babacığım. Değil. İş yok, güç yok. İpsiz sapsız dolanıyoruz. Fikret gittikten sonra sen de yalnız kaldın baba. Adını anma o şerefsizin, anma. <laughs> Babacığım... ...hem sana yardım ederiz... ...hem bir mesleğimiz olur. Bir altın bileziğimiz olur baba. Kim bilir... ...belki bu sefer dikiş tutuyoruz. Belki... ...evlenip yuva bile kurabiliriz. O, ondan sonra sabahlara kadar gerdek pompa Necmi amca. pompa pompa O, o, ay, Fatma bebek Pat O, o, böyle de böyle. Pat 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 ama çıraklıktan başlayacaksınız. Tabii, tabii, ki de babacığım. Tabii tabii. Hadi pazartesi günü gelin başlayın. Hayırlı olsun. Ay! Kardeşim, hayırlı. Ay hayırlı olsun, Oo, kardeşim benim. Hayırlı. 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 Hadi hayırlı olsun kardeşim. Hayırlı olsun. Hadi kardeşim benim hayırlı, olsun. O zaman biz... Ay! Ne şey, burası da bak nasıl o küçük şey unutuyordum ya küçük, ben. Küçük. Baba ne diyeceğim ben sana? Şu <gülüyor> <gülüyor> arabanın anahtarlarını versene baba. Son böyle bir işe başlamadan önce böyle bir tur atalım. <laughs> tamam mı? Ondan sonra da <laughs> pazartesi insan olalım, adam olalım. Normal işe başlayalım artık. Hadi serserilerimizi atalım. Cübile hesabı. Küçük. Dur içeriden getireyim anahtarları. As! Ağır mı? Oğlum sizden değerli mi lan? Ana ne sikiyim Necmi amca? Baban ne mi? Hayır! lan! Ay! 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 Koydum Koydu! Koydu! Aslanım benim! Ay. Aslanım benim! Ay.